Ünlü rap şarkıcısı Kanye West, seks ticareti suçlamasıyla tutuklu bulunan Diddy Combs'un verdiği bir partide eski asistanına ilaç verip taciz ettiği suçlamasıyla karşı karşıya. Asistan Lauren Pisciotta, Haziran ayında West'te 2021-2022 yılları arasında çalışırken kendisine cinsel tacizde bulunduğunu ve onu takip ettiği iddiasıyla dava açmıştı. Cuma günü güncellenen 88 sayfalık dava dosyasında Pisciotta onlarca yeni iddiayı gündeme getirdi. Eski asistan West'in cinsel takıntılarını ve aynı zamanda eşi Bianca Censori'nin annesi de dahil olmak üzere hedeflediği bazı kadınların anneleriyle cinsel birliktelik kurmak istemesine yönelik fetişinin olduğunu iddia etti. Davada West'in kötü şöhretli olduğu iddia edilen eğlence partileri ve bu partilerde personeli gamalı haç çizmeye zorlamayı da içeren neo-nazi görüşlerinin nasıl yer aldığıyla ilgili ayrıntılar da bulunuyor. Pisciotta ayrıca West'in kendisine yılda 4 milyon dolar maaş ödeme sözü verdiğini, rap şarkıcısı Jay-Z'ye bununla övündüğünü, ardından haksız yere onu işten kovduğunu ve 3 milyon dolarlık kıdem tazminatından vazgeçtiğini iddia etti. West, ilk davasındaki iddiaları temelsiz olarak nitelendirerek reddetmişti ve Pisciotta'yı şantaj ve gaspla suçlamıştı. Ancak ünlü rapçi yeni iddialar sonrası henüz bir savunma sunmadı.